Başkasının emeğini gasp anlamına gelecek her iş, tutum ve davranış kul hakkı sorumluluğunu gerektirir. Bu sorumluluk ise söz konusu hak sahibine iade edilmedikçe veya helallik alınmadıkça ortadan kalkmaz. İslam emeğe büyük önem verir, haksız kazanca karşı çıkar. KUR'AN-I KERİM'de insan için ancak çalıştığı vardır buyrulur. Hazreti Peygamber aleyhisselam emeğin hakkının verilmesini değişik hadisleriyle ifade etmişlerdir. Bunlardan birinde, hiçbir kimse elinin emeğiyle kazandığını yemekten daha hayırlı bir kazanç yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud da kendi elinin emeğini yerdi buyurmuşlardır. Bu itibarla emek ve gayret sarf ederek toplum nezdinde itibar gören bir firmanın kendi markasının izinsiz olarak başkaları tarafından kullanılması kul hakkı ihlaline ve müşterilerinin aldatılmasına sebep olacağından dolayı İslam ahlakıyla bağdaşmamaktadır. Ayrıca bu yolla haksız kazanç sağlamak da dinen caiz değildir.